Demek burası önceden meleklerindi. Şimdi burayı sen mi ele geçirdin? Senle savaşmanın zamanı geldi. Oyun karşısında lan. Beni köylü niye aşağı attı? Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ekran başlattım acaba videoyu. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Minecraft'ta şeytanın oğlunun, hatırlıyorsanız portalın önünde bir dev canavar vardı. Yani orman dev vardı. Bugün yapmam gerekenleri öğrendim ve Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Cehennem kapılarını bir önceki videoda bulmuştuk. Bugün de cehenneme gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İlk kez gideceğim. Ben de bilmiyorum şu an ne olduğunu orada. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda videomuza geçmeden önce aşağıdan abone olup sonra bildirimleri açarlarsa çok sevinirim. Bildirimleri açmanız önemli. Abone olun, sonra bildirimleri açın arkadaşlar. Her neyse, eğer dünkü videomda izlemediyseniz dostlarım bu videoyu bitirdikten sonra i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve gözümden kaçırdığım bir şey olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Hadi şimdi Minecraft'a geçelim. Evet dostlarım, Minecraft'a girdim ve biraz sonra şeytanın oğlu dünyamıza giriş yapacağım. Ama ondan önce Instagram hesabımı takip etmiyorsanız şuradan bir yerden takip ederseniz çok sevinirim. Kullanıcı adım sağda çıkmıştır veya solda çıkmıştır, bir yerde çıkmıştır işte, takip ederseniz çok sevinirim dostlarım. Ben dünyamıza giriş yaparken arkadaşlar hala aranızda videoyu beğenmeyen varsa destek olmak için videoyu beğenirse çok sevinirim dostlarım. Destek olmak amaçlı mutlaka videoyu beğenin ve güzel bir yorum bırakırsanız çok sevinirim dostlarım. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Bir önceki videoyu izlediyseniz eğer buraları hatırlıyorsunuz. Targon Dağı'nı orada bir şeyler var arkadaşlar. Targon Dağı'nda bir değişiklik var. Şimdi gidince öğreniriz. Targon Dağı'nda hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Farklı farklı köprüler yapılmış ve burada bir beyaz bloklu bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu bir önceki videoda yoktu. Hadi gidelim bakalım orada neler varmış arkadaşlar. Aşağı. Şimdi arkadaşlar yine Targon Dağı'na tırmanacağım. Bakalım bu sefer bizi neler bekliyor. Bir önceki videoda bir sürü garip garip uçan kılıçlarla, ne bileyim patlayan şeylerle, böyle şeytanın oğluyla falan kapışmıştık arkadaşlar. Bakalım cehennemde neler var. Veya orman devinin yarısı cehennemde duruyor mu? Hani hatırlıyorsanız en son böyle elleriyle portalın orada kalmıştı arkadaşlar. İzlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra kanalıma gidip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle cehennem portalından tam böyle zorla geçirilmiş gibiydi. Sen kimsin lan? Merhaba. Hareket etmiyor ha. Merhaba merhaba. Geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Allah Allah, burada bir köylü var arkadaşlar. Oğlum buraya birileri bir şey mi yapıyor? Köylünün ne işi var burada? Bak geri gidiyor. Nereye gidiyor lan o? Allah Allah. Neyse şimdi yukarı çıkınca anlarız. Yukarıda yeni bir beyaz bir şey var arkadaşlar. Bu bir önceki videoda yoktu. Buraya bir şey yapmışlar. Allah Allah. Hadi gidip öğrenelim. Ha, merhaba köylü. Senin ne işin var burada? Diyeceğim de az önce de bir köylü gördük. Şimdi arkadaşlar şu beyaz yere bir gideyim bakalım. Beyaz bir yapı var orada. Oğlum köylüler var lan burada. Ne oldu buraya? Allah Allah. Güzel bir şeye benziyor ha arkadaşlar, baksanıza. Güzel bir yapıya benziyor. Acaba ne işe yarıyor? Allah Allah, gidelim bakalım, öğreniriz şimdi. Merhabalar. Merhabalar. Köylüler. Burası neresi lan?
Ha bir dakika, burayı. Arkadaşlar hatırlıyorsanız burada bir şeytanlarla melekler arasında bir kavga olmuştu ve kavgayı şeytanlar bir şekilde kazanmıştı. Ama sanırım melekler buraya geri dönüyor. Baksanıza yeni yeni yapıtlar var. Ve bunlar şeytanın yapıtları değil çünkü bana saldırmıyorlar. Allah Allah. Bunları yakın zamanda değiştirirler herhalde. Güzel. Burası kurtulmuş o zaman. Neyse, benim amacım burayı kurtarmak değil arkadaşlar. Benim amacım Bill'i kurtarmak. Billy'yi kurtarmak. Billy'nin arkadaşı olan Bill'i kurtarmak arkadaşlar. Şimdi aşağı, Allah. Aşağıda Nether portalı var ama bu sefer suyu kesmişler. Burada bir önceki videoda su vardı ama sanırım aşağıda su vardır. Atladım ama hadi bakalım. İyi tamam, su varmış arkadaşlar. Suya doğru düşüyorum. Bayağı da yüksek ha. En sonunda düştük. Evet geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orman devinin elleri burada arkadaşlar. Buradan zorla böyle kazıyarak götürmüşler orman devini. Şimdi Nether'a gideceğim bakalım. Nether'la nelerle karşılaşacağız. Oo, biraz korkuyorum arkadaşlar ama gitmekten başka çarem de yok. Neyse gideceğim ve öğreneceğim bakalım. Şeytanın oğlu umarım orada değildir. Oradaysa kötü şeyler yaşayabiliriz ama geçiyorum portaldan dostlarım. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Evet geldik arkadaşlar. Oo merhabalar. Wither'lar var ve bir dakika, burada gene beyaz beyaz yapılar var. Yani gene meleklerin yapıları. O zaman burada bura iyi bir yer şu an. Burası iyi bir yapı halinde şu an ama şu Wither'ları öldürmem lazım. Bunları bir öldüreyim arkadaşlar. Siz bir ölün bakalım. Sizle hiç uğraşasım yok çünkü şu an. Sizleri sevmiyorum. Tamam. Ölürseniz. Şu zombi pigmanlara hiç vurmak istemiyorum arkadaşlar. Onlara vurunca onlar da bana vuruyor. Doğal olarak. Onlar da bana vuruyor arkadaşlar. Şimdi burası neresi? Ben buraya ilk kez geliyorum arkadaşlar. Nether'a sizinle birlikte ilk defa geldim. Ama burası çok... Aa, orada bir şey var lan. Heykel var. Neyse heykele gidip de şimdi öğreniriz. Şöyle ben şunları bir öldüreyim şöyle hiç yanlarına yaklaşmadan. Çünkü bunlar yanına yaklaşınca beni zehirliyor. Bunlar bana bir vuruyor, zehirleniyor. O yüzden şöyle uzaktan uzaktan hazır okum var. Okumla şöyle hepsini vura vura öldürelim arkadaşlar. Oğlum, okum güçlü ha. Spektral ok atıyorum. Ölmüyorlar da. Merhaba zombi pigman kardeş. Sen önümden çekil de sana vurmayayım. Tamam. Merhaba kardeş, merhaba. Sizinle bir oyun oynamak istemiyorum, tamam mı? Şu XP'leri alalım hadi. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere geldik ama burası neresi ben bilmiyorum. Anlamadım. Böyle güzel güzel sütunlar var. Böyle altın şeyler var. Böyle hazineler var. Ve burada bir heykel var. Bu birinin heykeline benziyor arkadaşlar. Kimin heykeli anlamadım. Merhaba şeytanın oğlu. Ben de seni arıyordum. Demek burayı ele geçirdin ha? Burası önceden meleklerin demek. Demek burası önceden meleklerindi. Şimdi burayı sen mi ele geçirdin? Senle savaşmanın zamanı geldi. Arkamda birileri falan yok değil mi? Tamam. Senle savaşmanın zamanı geldi. Lan nereye gittin? Ya ben böyle bir korkak yaratık görmedim ya. Aa bak gene uçan yaratıklar. Uçan kılıçlar, şeyler. Lan ben böyle korkak bir şey görmedim arkadaşlar. Adam Aa, zehir atıyor. Dur, elma. Ben böyle bir korkak canavar görmedim arkadaşlar. Bak pislik savaşıyorsun. Gel lan benimle delikanlı gibi kapış. Neredesin? Göremiyorum seni. Neredesin lan? Bak üstüme zehir atıyor ya. Oğlum bekle lan, bulacağım seni. Bekle, seni bulacağım. Burası çok güzel bir yermiş arkadaşlar. Benim meleklerden yardım almam gerekiyor. Çünkü burayı bilen, en iyi bilenler onlar. Burayı yapanlar onlar ve en iyi bilenler onlar arkadaşlar. Benim onlardan yardım almam gerekiyor. Ama onları nasıl bulacağım veya onlardan nasıl yardım alacağım hiçbir fikrim yok. Böyle bakıyorum ama buralarda gizli bir şey var mıdır acaba? Hiç gizli bir şey var gibi yok. Ya var gibi gözükmüyor. Var gibi yok ne demek ya. Burada hiçbir şey yok gibi gözüküyor arkadaşlar ama geri mi dönsek? Şeytanın oğlu benden kaçtı. Bence artık geri dönelim. Ama şu heykele son bir kez daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu heykelde bir ipucu olabilir. Bu heykelde bir ipucu olabilir. Bu heykele bir daha bakacağım. Ay bir dakika ya. Dünyada bu heykele benzeyen biri vardı. Kimdi ya? Oğlum bu heykele benzeyen birini gördüm eminim. Elinde iki tane böyle mızrak olan. Eminim ben böyle birini gördüm arkadaşlar dünyada. Ya kim şu an ismi aklıma gelmiyor. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Videoda böyle birini görmüştük. Bunu bulursam, yani bu ismini unuttuğum kişiyi bulursam bence şeytanın oğlunun üstesinden gelebiliriz gibi geliyor. Çünkü buranın sahibi bu gibi bu adam ve ben bu adamı bir yerde gördüm ve videoda gösterdiğime eminim. Ama adı neydi unuttum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aranızda eminim hatırlayanlar vardır. Şimdilik buradan gidiyorum dostlarım. Şeytanın oğlu zaten kaçtı. Ben de dünyaya geri döneyim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Allah Allah, hala zehir atıyor ya. Tamam, acilen hızlı bir şekilde geri dönüyorum arkadaşlar. Hala zehir atıyor bak, öleceğim öleceğim. Öleceğim, rahat bırakın beni ya. Evet, geri geldim arkadaşlar ve orman devinden hiçbir iz bulamadım arkadaşlar. Yani elleri burada evet ama kendisi nerede bilmiyorum. Orman devini kaybettik. Gidip köylüye söyleyeceğim arkadaşlar. Orman devinin hayatta olmadığını söyleyeceğim. Çünkü orman devi maalesef ki ölmüş dostlarım. Yapacak bir şey yok. Benim şu an tek ümidim o elinde iki tane mızrak olan yaratık arkadaşlar. Ona güveniyorum. O elbet bir şey yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü köylünün yanına gidelim ve köylüye bunları anlatayım arkadaşlar. Bakalım o tanıyor muymuş? Bunlar ne? Yenileme. Evet arkadaşlar ya bunlar iyi insanlar. Ben size güveniyorum artık. Köylüyü çağıracağım ve buraya gelelim arkadaşlar. Aşağıdaki kamp çadırımızı buraya taşıyacağım. Elbet burada kalacak bir yer vardır. Köylerden birine sorarım. Ben buraya taşımak istiyorum. Ve burası gelişecek gibi duruyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buranın daha büyük olacağına eminim. Buranın bir sonraki bölümde oğlum tam da ayın karşısında, baksana şuraya oturalım izleyelim. Tam da ayın karşısında arkadaşlar. Çok güzel gözükmüyor mu? Şöyle tam ortalayayım. Heh. Tam ayın karşısında lan.
Beni köylü niye aşağı attı? Burada da bir nöbetçi var. Ama köylü beni aşağı attı. Neyse Allah'tan yavaş düşüş verdi bana. Teşekkür ederim ama ben orada misafir olmak istiyordum. Beni aşağı attılar ya. Hainler. Neyse köylüyü çağırayım bakalım yukarıdaki insanları tanıyor mu? Köylü burada mısın lan? Köylü. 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 Bilinin en iyi arkadaşı. Bilinin dostu. Bilinin eski dostu. Lan neredesin? Köylü. Oğlum köylü nereye gitti? Arkadaşlar köylü yok. Köylü. Neyse herhalde bir şeyler toplamaya gitmiştir. Ne bileyim mantar falan toplamaya gitmiştir arkadaşlar herhalde. Bir sonraki bölümde çıkar umarım. Umarım çıkar. Bilinin dostuna umarım bir şey yapmamışsınızdır. Umarım Bilinin dostu hayattadır arkadaşlar. Daha bir önceki gün ya buradaydı ya. Nereye gitmiş olabilir ki? Her neyse videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Buradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.